Hocam hoş geldiniz.
Eyvallah.
Güzel bir idmandan sonra uzun zamandır üzerinde konuştuğumuz böyle bir projemiz vardı. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi.
Hakikaten uzun ve evet, uzun ve yorucu bir idman oldu.
Biraz yorulduk bugün tabii ama. Evet hocam, birçok insanın merak ettiği soruyu soracağım şimdi size. Okçuluk nedir?
Zor soru. Okçuluk bir yay ile okun atılması ve bununla ilgili sistematize edilmiş her şeydir. Yani spor olarak da okçuluk bir spordur. Savaş sanatı olarak savaş sanatıdır. Hatta işte bazı Japon okçuluğu gibi bazı ekollerde insanın kişiliğinin gelişmesine yönelik meditatif bir çalışma olarak dahi tanımlanabilir. Aslında çok uzun zamandır insanın hayatında olan ok ve yay sadece protein temini veya hemcinslerini öldürmek de kullanılmamış. Bunun dışında insanın yarattığı kültürün hemen her öğesine sirayet etmiş bir savaş sanatı olarak, bir silah olarak, avcılık kültürünün bir parçası olarak ve hatta ruhsal tekamülün bir parçası olarak kullanılmış.
E çok fazla insan var ok atıyor. Hepsi ruhsal tekamüle eriyormuş gibi gelmiyor bize pek.
Doğru ama beş vakit namaz kılan herkes de ruhsal tekamüle ermiyor, ulaşmıyor. Bu kullanılan metottan çok metodun ne kadar doğru uygulandığı ve o metodun o kişiye uygun olup olmadığıyla da alakalı.
Kabaca bir fikir sahibi olduk herhalde. Tabii ki sürdürebilirsek bunu daha ayrıntılı bilgi vereceğiz.
Bir şey sorabilir miyim?
Da çok.
Neden okçuluk? Niye yaycılık değil de okçuluk?
Bu yine tıpkı kişiden kişiye değişen ruhsal tekamül yöntemlerinin birisinde çalışıp birisinde çalışmaması gibi insanların herhangi bir şeyi farklı kelimelerle ifade etmiş olmalarıyla alakalı. Mesela bazı dillerde yaycılık anlamına gelen kelimeler kullanılıyor. Örneğin İngilizce'deki archery düpedüz yaycılık demek. Yani Türkçe kelimesi kelimesine çevirirseniz bu demek. İşte Almanca'da Bogenschießen yay ile atıcılık demek. Biz niye okçuluk tabirini kullanmışız? Öyle tercih etmişiz. Şey gibi niye biz sigara içmek diyoruz da İngilizce'de smoking diyorlar. Yani tütürmek, dumanlamak gibi bir tabir kullanıyorlar. O tamamen o insanların düşüncesinin dile aktarılması ile ilgili paterne bağlı bir şey. Almanlar buna Sprachgefühl derler. Tamamen o milletin nasıl düşündüğü ve nasıl bunu kelimelerle nasıl ifade ettiğiyle alakalı bir şey. Ama Türkçe'de okçuluk hem ok atan hem ok yapan kişiyi ifade edebilecek bir sözcük olduğu için Osmanlı diğer kültürlerden ve dillerden kelimeler aldıkça ifade zenginliğini de arttırmak için oku yapana tirger, oku atana tirendaz, kemankeş gibi tabirler kullanarak dili zenginleştirmiş. Okçuluk deyince ok yapan mı, ok atan mı? Çünkü belli değil. Türkçe'de her ikisi de aynı anlama gelebilir.
Peki yani tirendaz bu yüzden mi tirendaz adı?
Bizim kullanma sebeplerimizden biri bu. Evet, hem geleneksel olarak Türk okçuluğu, İrani okçuluğun çok etkisi altında kalmış. Terminoloji olarak da ve büyük olasılıkla teknik olarak da. Çünkü Sasanilerden itibaren Türkler ve İranlılar arasında askeri ve kültürel etkileşim var. Çok eskiye dayanıyor. Dolayısıyla bugün işte zihgir gibi, keman gibi Farsçadan gelmiş ve Türk Türk okçuluk terminolojisi içinde olan birçok kelime bu uzun yüzyıllara dayalı etkileşim içinde bize gelmiş ve tabii ki evet tirendaz onun için Osmanlı okçu lafını kullanıyordu. Fakat dediğim gibi ne ifade ettiğini anlamak zor. Tirger ve tirendaz iki ayrı şey. Türkçe'de çu, ç, c ekleriyle bunu tam olarak anlatamıyorsunuz. Fakat başka dillerden kelime alarak ne, ne ifade etmek istediğinizi daha iyi ifade edebilirsiniz.
Peki şimdi tamam biraz hani ciddi konuşalım. Bizim tirendaz yok yani hani birazcık yumuşatarak konuşmak istiyoruz ya bazı konuları herkesin anlayabilmesi açısından.
Ben ciddi konuştum şu ana kadar.
Yani bizim İçinde dahil olduğumuz Tirendâz'ı tirendaz yapan şey ne? Özellikleri ne? Şimdi son zamanlarda bakıyoruz çok fazla insan okçulukla uğraşıyor. Çok fazla okçuluk kulübü açıldı. Bu bir yandan iyi. Yani ben şahsen iyi olduğunu düşünüyorum. En azından daha fazla kitleye ulaşması açısından. Ama Tirendâz'ı bunların arasında öne çıkaran şey varsa nedir? Ne yapıyoruz biz?
Bizi diğer kulüplerden ya da okçuluk kulüplerinden ayıran en önemli şey, birincisi biz öncüleriz. Yani hareketin orijinali iki bin dört iki bin beşlerde başladı. Biz o hareketin devamıyız. Sonradan gruptan ayrılanlar oldu ama taşıma suyla değirmen döndüremedikleri için ancak politik olarak doğru konuşmadı. Güç birliği ederek ve resmi kimlikler kazanarak ayakta kalma yolunu seçtiler. Halbuki biz bilimsel temellere dayalı, kanıta dayalı, mutlaka risalelerden gelen bilginin sahada test edilip onaylanması veya reddedilmesi ile eğitim metodolojisini oluşturan, bu eğitim metodolojisini yıllarca sistemli bir şekilde oluşturan ve antrenmanda devamlılık bakımından da hiçbir kulüple karşılaştırılmayacak kadar iyi olan, hem süre olarak hem de sıklık olarak, antrenman sıklığı ve süresi olarak. Yani Tirendaz iki bin sekizden beri var ve pandemi başına kadar düzenli olarak antrenman yapan bir grubuz biz. Ama daha önemlisi kanıta dayalı ve olabildiğince akılcı bir yöntem ve tavır üzerine aktivitemizi sürdürüyor oluşumuz. Geleneksel Türk okçuluğu spesifik olarak konuşursak bizim kültürel kimliklerimiz olan Türklük ve Müslümanlık gibi gönlümüzün telini titreten şeylere dokunan bir şey geleneksel Türk okçuluğu. Ama bir kültürün canlandırılması söz konusu olduğunda bu subjektif ve bizi yanlış tarafa yönlendirebilecek duygularımızı bir kenara itmeyi ve akılcı ve kanıta dayalı bir yol izlemeyi tercih etmemiz gerekir. Ve Tirendâz'ın bunu oldukça başarılı bir şekilde yapabildiğini düşünüyorum.
E hocam başka insanlar da var. Şimdi hani isim vermeyeyim de. Hani görüyoruz herkes video yapıyor vesaire. Ben şurada okudum diyor. İşte atıyorum Osmanlı'nın gizli ok atma yöntemi. Çeneye omza dayamak bilmem ne falan gibi. Bunun faydalı olduğunu iddia ediyorlar ama göremiyoruz. Bunlar da sonuçta bir kaynağa bağlı kalıp bir şeyler yapıyorlar.
Şöyle, ben bu örneği daha önce de vermiştim. Wanda denilen balık diye bir çok güzel film vardır. Orada okuduğu kitaplara göndermeler yapar. Oradan quotation'lar, alıntılar yapan ama aslında entelektüel seviyesi düşük ve zeka seviyesi de düşük bir adam var. Bir tetikçi filmde aslında. Orada Jamie Lee Curtis'le bir ağız dalaşına giriyorlar. Jamie Lee Curtis diyor ki ne var diyor, maymunlar da kitap okuyor. Yani kitap okuyor olman bir şey ifade etmez. Okuduğunu ne kadar anlıyorsun? Şimdi onun için risalelerden gelen bilginin sahada test edilmesi ve bunun bugünkü bilimin ışığında elimize verilmiş metotlarla, anlayışla, bakış açısıyla değerlendirilmesi lazım. İşte onun için mesela benim bildiğim bizden başka bunu yapan yok. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu öğretim üyeleriyle infrared hızlı kameralar kullanarak ok atışının dinamiğini çıkartmayı, üç boyutlu uzayda atış tekniğine göre okun yaptığı hareketi matematiksel olarak tanımlamayı başarmış bir grubuz. E şimdi matematik yalan söylemez ki siz teknolojinin de yardımıyla okun hangi teknikle nasıl bir iç balistik ve dış balistik özellik sergilediğini gösterirseniz e, çeneme dayamışım, popoma dayamışım, kıçıma dayamışım bir önemi kalmıyor. Yahut da o bilgi aslında neyi kastediyor, ondan ne anlamak gerekir, bunu anlamış oluyorsunuz. Onun için kitapta ne olduğunun bir önemi yok. Onu siz nasıl anladığınız önemli. Yani şöyle düşünün. Mesela ilkokul mezunu bir adam tıp kitapları satan bir yere gidip bir genel cerrahi kitabı alabilir mi, alamaz mı? Yasak değil değil mi? Alabilir. Yani parasını verir alır. Peki o kitabı okuyarak Safra kesesi ameliyatı yapabilir mi? Yapamaz. İşte bunu düşünün. Niye yapamaz? Çünkü o ameliyatı yapabilmeniz için önce ilkokulu bitirmeniz, ortaokulu bitirmeniz, liseyi bitirmeniz, üniversiteyi bitirmeniz gerekiyor. Bütün bunlar için de eğitimin bir sonraki safhasına geçebilecek ehliyete sahip olduğunuzu sınavlara girerek kanıtlamanız gerekecek. O sınavları geçemezseniz yolun orasında kalmanız söz konusu. Bir sonraki safhaya geçemiyorsunuz. En sonunda da bir ameliyat yapma örneği verdiğim için söylüyorum. Ustalardan bunun pratikte nasıl yapıldığını görerek öğrenmeniz gerekiyor. E demek ki bir risaleye bakıp çenemi buraya dayadım, kıçımı buraya dayadım, başımı buraya dayadım kadar basit bir şey değil bu. Yani özellikle teorik ve pratiğin kombine olduğu şeylerde, cerrahi de böyle, okçuluk da böyle, okuduğunuzu ne kadar anladığınız önemli.
Ben Tirendâz'ın nosyonunun ne olduğunu bu cevabın gayet iyi verdiğini düşünüyorum aslında.
Evet, çünkü grup içinde de yine eski dilde söyleyecek olursak yoluyla yükselme var. Yine merhale merhale ve her merhalede sınavlar verilerek yükseliniyor. Ve bu yol herkese açık. Yani burada liyakata dayalı bir seviyelendirmeden söz ediyoruz tirendaz içinde. Yani her gruba intisap edenin becerileri doğrultusunda aynı demin söylediğim gibi sınavları geçe geçe birikimine birikim kata kata belli bir yere gelebilmesi söz konusu.
Biraz önce geleneksel Türk okçuluğu dediniz. Geleneksel Türk okçuluğu sizce bu işi iyi bilenlerden biri olarak ne kadar geriye gidebilir günümüzden?
Geleneksel Türk okçuluğu.
Zaman olarak ne kadar geriye?
Şimdi bu soru güzel bir soru. Türkler acaba zamanda ne kadar geriye gidiyor ki Türklerle ilişkilendirilen bir okçuluk kültürü ne kadar geriye gidiyor söyleyebilelim. Bu konuda yine maalesef çok akılcı, ayakları yere basan bilgiler dışında çok kesin olmayan, sağlam kanıtlara dayanmayan ama siyasi sebeplerle veya az önce sözünü ettiğim objektif olamama gibi sebeplerle abartılan, yanlış aktarılan bilgiler var. Şimdi Türklerin Türk adıyla ortaya çıkışı milattan sonra beşinci altıncı yüzyıllar. Yani Proto-Türkler yok, Şiunluların Türklerin ataları olduğu falan. Bunlar kanıta dayalı şeyler değil. Yani Şiunluların Türkçe konuşup konuşmadığını bilmiyoruz ki. Ama beşinci altıncı yüzyıla kadar kesin izleri sürünüyor. Çin kaynaklarında Türk ya da Türk kelimesine benzeyen kelimelerle tanımlanan Çin'in kuzeyinde yaşayan göçebe halklar var. Ve tabii en kesin ilk kanıt Göktürk abidelerinde kendilerini Türk diye tanımlayan bir millet ya da bir ulus ya da bir budun orada geçen tabiriyle. Ki bunların değişik etnik kökene sahip, değişik ana dilleri olan e, halkların konfederatif toplulukları olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Orta Asya'da bu tür e, devlet teşekkülleri veya e, ittifaklar var. Eğer bunu kesin başlangıç olarak kabul edersek bin beş yüz yıllık bir geçmişimiz var okçulukta en az. Ama elbette bu benim için teoriden ibaret olan ama elbette her an kanıtlanabilecek, yeni deliller geldikçe kanıtlanabilecek olan kısmı, yani Proto-Türklere kadar varabilecek ya da en azından Şiunlulara kadar varabilecek bir geçmişi mevzu bahis edebiliriz. Mesela Kara Kuvvetleri kuruluşunu sembolik olarak Metehan'a, yani bu Çin kaynaklarında Motun diye geçen, gerçekten adı Mete midir o bile meçhul olan Şiunluların savaş lorduna ya da kanına dayandırır. Ama bu bilimsel bir dayandırma değildir. Bu konuda çalışan birçok tarihçi bu ilişkinin olduğunu düşünüyor ama zannetmek, düşünmek, inanmak bilimsel terminolojiye ters kelimeler.
Peki hocam, fikir yürütelim. Şimdi sizin söylediğinizden anladığım şu: nomad olarak yaşayan farklı ırklar var. Bunların hepsine Türk diyemeyiz. İçlerinde Türk de var. Fakat hepsi Türk değil. Arada bir bir tanesi meritokrasiye dayalı bir şekilde kendini göstererek hepsini bir Bayrak, buyruk altında toplayıp büyüyorlar. Sonra tekrar parçalanıyorlar. İçlerinde Türk de var, farklı etnik kökenli şeyler de var diyorsunuz. Türklerin o yüzden ne kadar eski olduğunu bilemeyiz. Türk geleneksel okçuluğu bağlamında baktığımızda bütün o nomad kültür aynı savaş taktiğini kullanıyorsa o savaş taktiğini Türkler de kullanıyordur diyebilir miyiz?
Bence diyebiliriz. Çünkü Orta Asya'da mesela biz beşinci yüzyıla kadar takip edilebiliyoruz Türk adıyla. E ama mesela İskitler milattan önce sekizinci yüzyıla kadar takip edilen, Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan, bizim Ural Altay bölgesi kadar doğuda olmamakla beraber ama işte metali iyi kullanan, e, at binen, kısa kompozit yaylar kullanan bir millet. İskitler Türktür diye sallayan sallayan yani üzgünüm ve Türkiyat profesörü falan adamlar da var ve kadınlar. Öyle sallayamazsınız yani. Özellikle İskitlerle ilgili mezar buluntularından D N A izolasyonları yapıldı. Dolayısıyla bunlar Türktür diye sallayamazsınız. Zaten konuştukları dilin İrani bir dil, yani Hint-Avrupa dili olduğuna dair de çok ciddi kanıtlar var. Ama kültür bakımından aynı kültür şemsiyesi altında oldukları kesinlikle söylenebilir. Dolayısıyla İskit okçuluğunu da anlamak ve daha sonraki yıllarda Türk kimliklerinden başka kimlikleri daha ön planda sayılabilecek bazı gruplarda da mesela Memluklar. Bunlar hem Kafkas hem Türklerin askeri elitinin kurduğu bir devlet. E bunların okçuluk kültüründe elbette Türk okçuluk kültürünün bir parçası olarak görmek lazım.
Oo.
Elbette ve hatta İran platosunu sekizinci dokuzuncu yüzyıldan itibaren Türk hanedanları yönetiyor. Bunlar yerel, mevcut, hatta Sasanilerden beri süre gelen okçuluk kültüründen bazı şeyleri almış olmalılar. Ama muhakkak Türk askeri kültüründen de bir şeyler sokmuş olmalılar. Dolayısıyla bunun da içinde Türk okçuluk kültürüyle ilgili bir şeyler olduğu kesindir ve bence bunun ayıklanması da gerekmez. Yani bu İrani, bu Türktür demeye gerek yok.
Peki o şeyi soracağım o zaman. Şimdi biraz önce bu soruyu neden sordum? Türk geleneksel okçuluğu ne zamandan başlıyor? Biraz önce Türk okçuluğu ile ilgili ortaya çıkarma, ihya, yaşatma, devam ettirme çalışmaları adı altında risalelerden bahsettik. Ve bu risaleler de en erkeni on ikinci yüzyılda yazılan risaleler. Geleneksel Türk okçuluğu Osmanlı dönemindeki Türk okçuluğu mudur? Türkiye'de anladığım kadarıyla herkes kökleri daha eskiye dayanan bütün bir geleneği sadece Osmanlı dönemi Türk okçuluğuna sığdırmaya çalışıyorlar gibi geliyor bana. O da günümüzün bir takım rüzgarlarla, bir takım saiklerle insanlar son dönemde bir yeni Osmanlıcı akımı çıktı. Altında o mu var acaba diye.
Evet, kesinlikle o var. Zaten konuşmanın başında söylemiştik. Biz Türk, Müslüman gibi bazı kültürel kimliklere sahibiz ama bu kimliklerin geleneğin canlandırılmasında şart olan objektif ve bilimsel bakış açısını gölgelememesi lazım. Halbuki burada özellikle son yılların siyasi rüzgarları ve bence sosyal mühendislik projeleri, yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Benim yaşım elliyi geçti. Türkiye'nin önemli siyasi dönüm noktalarını görme, bazılarının içinde yaşama fırsatım oldu. Bunlar toplumsal mühendislik projeleridir. Bunların ışığı altında yaratılan bir Osmanofili, yani Osmanlı hayranlığı içinde Türk okçuluğunun da Osmanlı dönemine indirgenmesi saçmalığı ve yanlışlığı yapılıyor. Osmanlı okçuluğu elbette Türk okçuluğunun bir parçasıdır. Elbette Osmanlı'daki dönüşümlerden nasibini almıştır. Ama Türk okçuluğunun bütünü değildir. En önemli parçası mıdır? O da tartışılır.
Herhalde Yakın tarih olduğu için belge evet daha iyi.
Daha iyi dokümante edilmiş, belgelenmişlik bakımından daha iyi bir parçası. Ama onu da şöyle söyleyeceğim. Mesela biz Osmanlı tarihini tarihi belgeler ve elimizde hala mevcut yay, ok gibi somut malzemeler sayesinde daha iyi okuyabiliyoruz. Ama erken İslam dönemi, yani Selçuklu'yu kastediyorum. Selçuklu ve onun dönemdeşleri, yani on birinci yüzyıl, on üçüncü yüzyıl arası Türk devletleri ve ondan öncesi Göktürkler özellikle arkeoloji gibi başka bilimler sayesinde son derece fazla bilgi devşirilebilecek kültürler. Ama bu da bir yarasıdır Türk Akademisi'nin. Mesela eski Sovyet bilim adamlarının çok fazla sayıda Göktürk mezar kazısı ve buradan elde etmiş arkeolojik verilerin değerlendirilmesiyle ilgili yazdığı çizdiği şeyler var. Ama hem bu Doğu bloku, Batı bloku ayrımı sırasında Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin yüzünü batıya dönmesi, bu yüzden entelektüellerin çoğunun batılı diller konuşuyor olması, dolayısıyla Rusça gibi dillere hakim insanların az olması, Rusçayı çat pat bilenlerin de başka mecralarda takılıyor olması. Yani Rusça biliyorsan otur onu araştır, değil mi? Onu da yapmıyorlar. Dolayısıyla bu konuda çalışan az. Halbuki o konuda da yazılı belgeye dayalı değil ama başka bulgulara dayalı arkeolojik buluntular gibi veyahut o dönemde yazan komşulardan elde edilen belgeler. Mesela İran kaynaklarını okuduğunuz takdirde, Çin kaynaklarını okuduğunuz takdirde İslam öncesi Türk kültürüyle ilgili çok iyi bilgileri elde edersiniz. Yine metne dayalı bilgi elde edebilirsiniz. Ama bunu çalışan, okçuluğu iyi bilerek çalışan, tarafsız gözlüklerle çalışan, işte bu Osmanofili veya İslamizasyon zımbırtısının altında ezilmeden çalışan insan yok.
O zaman hocam bu bölümü burada kapatalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ben şöyle bir öneri getirmek istiyorum. Malum sizin burnunuz biraz havada olduğu için herkes böyle gelip rahat rahat soru soramıyor.
Öyleymişim evet.
<laughs> O yüzden bizim asıl niyetimiz de oydu. Hani böyle bir diyalog yaratmak, insanlara istedikleri gibi bilgi vermek, daha doğrusu merak ettikleri şeylerin cevabını vermek. O yüzden bu videonun altına sorularını yazarlarsa onları biz de cevaplarız herhalde, değil mi?
Valla YouTube videolarının altındaki yorumları okuyoruz ve elimizden geldiğince cevaplıyoruz. Evet, o, o yorum herkese açık yorumlar.
Hı.
Oraya yapılan yorumlara cevap verilecek. Her zaman veriliyor zaten.
Tamam, o zaman bunun da buradan hani şeysini vermiş olalım. Ya herkes gelip sor.
Evet ama mesela yıllar önce koyduğum bir hızlı gezleme videosunun altına Kürşat bundan daha iyi ok atıyor diye birisi yazmış. Ben de Kürşat kim bilmiyordum da. E, bir araştırdım ki işte kendi içlerindeki didişmeler sebebiyle Çin sarayına kaçıp sığınan, oraya gelmişken de lan hazır sarayın içine girmişken burayı ele geçirelim lan kibiri ve alçaklığıyla orayı ele geçirmeye çalışan ama bugünkü Türkçü bakış açısından kahraman olarak görünen bir efsanevi kişilik. Yarı, yarı tarihi yarı efsanevi. Böyle bir kişilik var ve hadi onu kahraman mertebesine yükselttin. Herifin nasıl ok attığını nereden biliyorsun? Onun için böyle yazıp ondan sonra bize burnu havada demeyin.
Hocam yazsınlar, biz onlara da cevap verelim. Kendi üslubumuzca verelim ama yine deneyelim ne olacak.
Uğraşırsın, uğraşırsın Kerem. Uğraşırsın.
O zaman şimdilik hoşça kalın diyelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.